Alisa, telefonda film izlemeyi seviyor. Alisa sıkça üzüntülüdür. Alisa bazen ağlıyor ama nedenini bilmiyor. Bu onun elinde değildir. Alisa geceleri uyuyamıyor. Alisa çok düşünüyor. Kafası dolu hissediyor. Alisa her gün yorgun ve yemek yemek istemiyor. Okula da gitmek istemiyor.
You with the sad eyes, don't be discouraged, though I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can lose sight of it all. The darkness inside you can make you feel so small.
Kısaca depresyon olarak da bilinen majör depresif bozukluk, uzun süren acizlik hissi ve gelecek hakkındaki cesaretsizlikle karakterize edilir. Bu rahatsızlığa sahip bireylerin öz saygıları düşüktür ve bir işe yaramadıkları hakkında çok güçlü fikirleri vardır. Daha önce hoşlarına giden şeyleri yapmak için enerjileri de yoktur. Yapmak zorunda oldukları ya da hoşlarına gitmeyen bir şey yapmaksa çok ama çok zordur. Sosyal açıdan dışlanmış hissederler. Önemli işler için dikkatlerini toplayamazlar ve karar vermekte zorlanırlar. Duygu durumlarındaki bu düşüklük hayatlarının her yönüne yansımaya başlar. Depresyonun bazı fiziksel belirtileri de vardır. Örneğin uyuşukluk, yani sürekli yorgun olma hali. Depresyonla teşhis edilmiş hastaların kilolarında değişiklikler olur, ya aşırı kilo alırlar ya da aşırı kilo kaybı yaşarlar. Uykuları da düzenli değildir. Çok fazla uyuyor ya da hiç uyuyamıyor olabilirler. İnsanların ruhsal sağlık kurumlarına başvurmalarının birinci sebebi depresyon ya da depresyona ait belirtilerdir. Dünya üzerindeki erkeklerin yüzde on üçü, kadınların da yüzde yirmi ikisinin hayatlarında en az bir kere depresyonun belirtileriyle uyuşan bir rahatsızlık geçirdikleri tahmin edilmektedir. Depresyon, birinin hayatında bir kere kendini kötü hissettiği bir durum ya da normal bir hayatın gidişatı içerisinde geçerli bir sebep varken üzgün ya da kederli hissetmekle alakalı da değildir. Depresyon, bir yakınının kaybı ya da ayrılık gibi olaylar sonucu tetiklenebilir ama tek sebebin bunlar olmadığını da eklemeliyim. Depresyon çoğu zaman kendi başına seyreden bir rahatsızlık değildir ve depresyonla teşhis edilmiş hastaların büyük bir bölümünde kaygı ya da anksiyete bozukluğunun da gözlenmesi çok normaldir.